Merhaba arkadaşlar. Tekrar hey, şık şey kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videomuzla yine sizlerleyiz. Sizlere yeni reytinglerde olan bir videomuzdan biri de 3 Kız Kardeş dizisi. 3 Kız Kardeş dizisine yeni bir oyuncu dahil oldu. Oyuncularımızdan çok güzel eğitimli oyuncumuz Gökberk Demirci ...Köksal Kartal karakterine hayat verecek. Ve sizler için de oyuncu, oyunculuk yeteneklerini bizler için sunacak arkadaşlar. Biliyorum Gökbek Demirci'ni siz çok seviyorsunuz. Sizler için de dizimizin en son görüntülerini sizlerle paylaşım edeceğim. Ve dizide Türkan'la birlikte yepyeni sahneler canlandıracaklar. Sizler için de yepyeni paylaşımları sunacağım arkadaşlar. Kamera arkası setimizden o Görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Gökberk Demirci'nin yeni karelerini görmek istiyorsanızsa sadece kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve kanalımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler, hoşçakalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.